Farklı renk ve şekillerde, farklı fiyatlarda çeşit çeşit el çantaları. Çanta konusunda başı İtalyanlar çekiyor. İtalya'da bir kadının ortalama 60 çantaya sahip olduğu söyleniyor. Moda metropolü Milano'dayız. Buradaki kadınlar çanta konusunda adeta uzmanlaşmışlar.
Büyük çanta seviyorum.
Modaya uygun.
Çantalarım pratik olmalı. Ne çok büyük ne de çok küçük olmalılar.
Çanta bir kadın için küçük bir ev gibi.
Ünlü markalara ait farklı tasarımlarda ve renklerde çeşit çeşit çantalarım var.
Her yerde yanımızda taşıyoruz. O yüzden kaliteli olmasına özen gösteriyorum.
Sanırım evde yaklaşık 100 çantam var.
Fransız sosyolog Jean-Claude Kaufmann 75 kadının çantalarını incelemiş ve ardından şu sonuca varmış.
On ne parle que d'amour.
Kadınlar çantalarına aşıklar.
De l'amour complice, l'amour tendresse, complice de tous les jours.
Günlük yaşama eşlik eden bir dosta duyulan samimi sevgi gibi.
Puis il y a une passion pour les femmes qui sont justement des passionnés du sac qui craquent d'un seul coup.
Bir de tutkulu aşıklar var. Onlar çantalarına sırılsıklam aşık olan gerçek çanta tutkunları.
Bana çantanı göster, sana kim olduğunu söyleyeyim misali Jean-Claude Kaufmann çanta sarrafı olmuş.
Choisir un sac, c'est choisir aussi une philosophie de la vie, de l'existence.
Çanta seçimi kadınların hayat felsefesini yansıtıyor.
Certaines femmes sont obsédées par l'idée de la légèreté.
Kimileri rahatlık düşkünü.
Et puis il y a d'autres femmes, leur philosophie de l'existence, c'est d'avoir tous les recours.
Kimileri ise her türlü duruma hazırlıklı olmak istiyor. Yağmur yağarsa diye şemsiye bulunduruyor, ne olur ne olmaz diye yanına giyecek ve iç çamaşırı alıyor.
Risque de pluie, un parapluie, risque d'avoir un petit problème dans telle situation, un vêtement ou un sous-vêtement pour pouvoir se changer.
Hep aynı çanta mı yoksa her gün ayrı çanta mı? Bu karar da kişilikle yakından ilgili.
La femme monosac, elle choisit le confort.
Hep aynı çantayı taşıyan kadınlar rahatına düşkündür.
Elle a son complice. Et puis il y a l'autre femme avec tous ses sacs, et qui, elle a aussi son complice.
Çantası ona her daim eşlik eder. Farklı çantalar taşıyan kadınlar içinse dış görünüm, verdikleri izlenim önemlidir.
Mais il y a l'idée de l'apparence, l'idée de l'image de soi que l'on donne.
Dışarıya yaptıkları etkiyi her gün yeni baştan tanımlamayı severler.
Et chaque matin, elle a envie de construire différemment son image de soi.
Ve tekrar Milano'ya geri dönüyoruz. Burada çanta tam bir statü sembolü. Çantanın en az dışı kadar içindekiler de sahibini yansıtıyor.
Cüzdanım, kalemlik, kağıt mendil,
Küçük bir makyaj çantası var.
cep telefonu ve su.
Deodorant, ne olur ne olmaz diye.
Öyle dağınık ki kesinlikle gösteremem.
Kaufmann kitabında birçok kadın için mahremiyet alanı olan çantaların içine girmeyi başarabilmiş.
Il y a des petits secrets qui sont Beaucoup plus riche, beaucoup plus personnel.
Çantalar pek çok küçük, gizli, şahsi detaylarla dolu.
Il y a beaucoup de petites écritures, des listes, mais pas seulement des listes de courses, des listes de choses que l'on devrait faire, d'attitudes que l'on devrait changer,
Örneğin el yazısı notlar. Sadece alışveriş listeleri değil, kişinin yapmak istediği şeyler, değiştirmek istediği özellikler gibi listeler de var. Ya da fotoğraflar, şans getiren aksesuarlar, peluş hayvanlar.
toute une série d'écrits personnels, et puis des photos, des petits objets qui sont des gris-gris, des doudous.
Tüm bunlar çantanın içinde bir kaosa neden olabiliyor ve uzun arama çabalarına da. Kadınlar hayatlarının ortalama 76 gününü çantalarında bir şeyler arayarak geçiriyor.
Il y a une femme qui me dit, l'amour pour le sac, c'est mieux qu'avec Parce que les hommes, ça se termine toujours très mal.
Bir defasında bir kadın bana şöyle dedi: Çantaya duyulan sevgi bir erkeğe duyulan sevgiden daha iyi.
Il y a des crises, et puis quand il y a un nouvel amour, ça se passe très mal avec l'ancien.
Erkeklerle sık sık kriz yaşıyorsun. Ayrıldığında birçok sorun ortaya çıkıyor.
Pas avec l'ancien.
Çantalarda ise durum farklı. Yeni bir aşk heyecan veriyor ama eski aşk da ölmüyor.
Le nouvel amour est explosif, extraordinaire. Mais l'ancien ne meurt jamais.
El çantaları sırlarla dolu. Jean-Claude Kaufmann en azından birkaçını aydınlatmayı başarmış.